Herkese merhaba. Kitap ayracımızı işlemeye devam ediyoruz. En son saksıda çiçeğimizi yaptıktan sonra kalplerimizi yapmıştık. Şimdi burada bulunan 3 tane sarı çarpıların tam ortasından bir sıra boş bırakacak şekilde iğnemi çıkarıyorum. Şöyle. Ve buraya bir tane çarpı yapıyorum. Şu şekilde. Tamamlayıp düz bir şekilde hemen üstteki delikten çıktım. 4 tane yapıyorum. Tamamlayalım. Düz bir şekilde yine üste çıktım. Bir tane yapıyorum. Şimdi çapraz bir şekilde sol tarafa doğru iğnemi çıkardım. 4 tane çarpı yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. İkincisini yapalım şimdi. Ve tamamlayalım. Çapraz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Şöyle çıktım. 3 tane çarpı yapalım şimdi. 1 2 3. Tamamlayalım. Düz bir şekilde yukarı çıkalım. Bir tane çarpı yapalım. Yine düz bir şekilde çıktım. Bir tane. Şimdi burada çapraz bir şekilde iğnemi çıkardım. Şu şekilde göstereyim. 9 tane çarpı yapacağım şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Şu şekilde tamamlayalım bu çarpılarımızı.
Çapraz bir şekilde yukarı çıktım. 3 tane çarpı yapacağım. Üçüncüsünü yapmak için battım ve tam çaprazımdaki delikten çıktım. Arada bir kare boşluk bırakmış oldum. Bu tarafa da 3 tane yapalım. Şimdi boşluktan sonra tamamlayalım. Aradaki boş karemizi yine çapraz geçelim. Şimdi düz bir şekilde bir yukarı çıktım. Yine aynı şekilde 3 tane çarpı yapıyorum. Bir kare boşluk bıraktım. 3 tane çarpı. Çapraz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Bir tane çarpı yapmak için batıp yan tarafa geçtim. Bir kare boşluk bırakmış oldum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. çarpıyı yapmak için batıp çapraz çıktım. Bir tane de buraya çarpı tamamlayıp çapraz döndüm. Bu 5 çarpıyı tamamlıyorum. Çapraz bir şekilde geçtim. Buradaki tekli çarpıyı da tamamladıktan sonra şu şekilde göstereyim. İğnemi çıkaracağım yer şurası. İğnemi de çıkarayım. Şu şekilde iğnemi çıkardım. Yakından göstereyim. Bu şekilde.
Buraya kadar yapmış olalım. Bir sonraki video ile kitap ayracımızı işlemeye devam edelim.